Kanal Urfa ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Antalya'nın Serik ilçesinde düzenlenen Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı değerlendirme toplantısına katılan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 2018'de 262 bin olan uyuşturucu ihbar sayısı 2022'de 146 bine geriledi dedi.
Türkiye yıllardan beri büyük mücadelelerin içerisindedir.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Antalya'nın Serik ilçesi Belek Turizm Merkezi'ndeki bir otelde düzenlenen Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı değerlendirme toplantısına katıldı.
Türkiye terörle mücadelede büyük tecrübeler, büyük acılar, büyük sıkıntılar biriktirmiştir.
Uyuşturucu mücadelesinde karşımızdakini mağlup etmenin, milletimizi bu illetten kurtarmanın ucunu yakalamış durumdayız diyen Soylu şöyle konuştu.
Karşımızdakileri mağlup etmenin, milletimizi de bu illetten kurtarmanın ucunu yakalamış durumdayız. Size sadece bir rakam vereceğim. 2018 yılında Türkiye'de toplam uyuşturucu ile ilgili ihbarların sayısı 262 bin. Bizim için ihbar kıymetlidir. İhbar da bir ölçektir. Hatta 42 ilde birçok kriterle, özür diliyorum, illerde 42 kriterle illeri nitelendirdiğimiz önemli unsurlardan bir tanesi de o illerdeki ihbarlardır. Ve 2018'deki ihbar sayısı 262 bin. Biz 2018'den itibaren uyuma dahil, açık kapı dahil, 112'de tüm Türkiye'de dijital sisteme geçmemiz dahil ve Türkiye'de operasyon sayılarımız ve farkındalığı arttırmamız dahil olmak üzere birçok adım atmamıza rağmen bu 2022 yılında yüzde toplam 44 düşüşle 146 bin, 262 binden 146 bin sayısına gerilemiş oldu. Demek ki sokaklarda bu mücadele o kadar güçlü bir şekilde yapılıyor ki ihbar sayısı gün geçtikçe azalır bir noktaya geldi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, uyuşturucuya başlayanların %75'inin arkadaş ısrarıyla başladığını belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Uyuşturucuya başlayanların %75'i arkadaş ısrarıyla başlıyor. Bu bizim narkolog araştırmalarımızın on binlerce yapmış olduğumuz, doldurduğumuz formların sonucudur. %75. Buradan annelere, babalara söylüyorum. Biz ne kadar mücadele ediyorsak, aynen mücadeleyi hep birlikte evinizde, barkınızda, çocuğunuzu takipte, çantasını, bizim öyleydi. Okuldan gelirdik, annemiz çantamıza bakardı, acaba ne var çantasında diye. Bundan koptuğumuz anda Bilmenizi istiyorum ki bambaşka maliyetlerle ve risklerle karşı karşıya kalabiliriz. Evlerdeki kullanım için en iyi narkotik polisimiz anne. Çünkü yine aynı araştırmaya göre madde bağımlılarının %91'inin anne mesleği ev hanımı ve %87,5'u da aile fertleriyle birlikte yaşıyor. En iyi narkotik polisi anne programına çok ciddi ağırlık vermek lazım.
Şanlıurfa'da kamu özel hastane ve birinci basamak aile sağlığı merkezlerinde 2022 yılında toplam 21 milyondan fazla kişi muayene oldu.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde 13 ilçe Sağlık Müdürlüğü, 2 Eğitim Araştırma Hastanesi, 11 Devlet Hastanesi, 1 Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ve 2 Ağız Diş Sağlığı Merkezi bulunmakta olup halka hizmet veriliyor. Kamu, özel hastane ve birinci basamak aile sağlığı merkezlerinde 2022 yılında toplam 21.948.757 kişinin muayenesi yapıldı. Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'ne 2.573.619 kişi, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'ne 2.285.621 kişi muayene oldu. Şanlıurfa nüfusu 2 milyon 143 olduğuna göre yaklaşık her kişi bir defa bu iki hastanelere müracaat etti. Hastanelerde yatarak tedavi gören hasta sayısı 334.839 ve bu hastanelerde 2022 yılında 298.310 ameliyat yapıldı. Kentte ameliyatların da yapıldığı bir ağız ve diş sağlığı hastanesi ve iki ağız diş sağlığı merkezi bulunuyor. 2022 yılında 618 hastaya ameliyathane ortamında işlem yapılmış olup totalde 841.760 vatandaş diş tedavisi gördü. Kardiyovasküler cerrahide yapılan ameliyat sayısı 2011 olup bunların içerisinde bu yıl 320 hastaya başarılı bir şekilde açık kalp ameliyatı yapıldı. Evde bakım kapsamında 37.703 kişiye evde ulaşılarak tedavileri yerinde yapıldı. 112 Acil Çağrı Merkezi 2022 yılında 298.000'den fazla çağrı aldı. 2022 yılında 93 hasta uçak ve helikopter ambulansla ileri merkezlere taşındı. Acil sağlık hizmetleri 112 ambulanslarıyla il içerisinde ve il dışı taşınan hasta sayısı 130 bin. Ambulansların vakalara zamanında ulaşma oranı ise ilk 10 dakikada kentsel vakaya ulaşım oranı %98,7. İlk 30 dakikada kırsal vakaya ulaşım oranı ise %95,4.
Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı Şanlıurfa sınırında bulunan Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan teröristler etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
Milli Savunma Bakanlığı sınır hattına ilişkin açıklama yaptı. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan 3 PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Konuyla ilgili açıklama şu şekilde: terörist neredeyse hedefimiz orası parolasıyla teröristleri hain emellerine ulaşmadan etkisiz hale getirmeye devam ediyoruz. Kahraman Mehmetçik, Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olan 3 PKK-YPG'li teröristi etkisiz hale getirdi.
Gaziantep'te 25 yaşındaki Mehmet Bulut'un öldürülmesiyle ilgili yakalanan 6 zanlıdan 5'i tutuklanırken bir zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Gaziantep'te 25 yaşındaki Mehmet Bulut'un öldürülmesiyle ilgili 6 kişi gözaltına alındı. Olay 27 Ocak 2023'te Şahinbey ilçesi Beydilli mahallesinde meydana gelmişti. İddiaya göre 25 yaşındaki evli ve bir çocuk babası Mehmet Bulut, alacak verecek meselesi nedeniyle aralarında husumet bulunan şahıslar tarafından pompalı tüfekle vurulmuş ve ağır yaralı olarak kaldırıldığı özel hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetmişti. Yaşanan olayın ardından kaçan katil zanlılarını yakalamak için Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından geniş çaplı çalışma başlatıldı. Yapılan çalışmalar neticesinde şüphelilerin olayda kullandığı aracın Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde olduğu tespit edildi. Ekipler Şanlıurfa Birecik İlçe Emniyet Müdürlüğü ile ortak yapılan çalışmalar neticesinde araç ve içerisinde bulunan 6 şüpheli şahsı yakaladı. Araçta yapılan aramada ise 2 adet av tüfeği, 7 adet kartuş ve 3 adet kesici alet ele geçirildi. Yakalandıktan sonra Gaziantep'e getirilen 6 zanlı, emniyette tamamlanan işlemlerinin ardından sağlık kontrolünden geçirilerek adli mercilere sevk edildi. Adli mercilere sevk edilen 6 zanlıdan 5'i tutuklanarak cezaevine gönderilirken bir zanlı hakkında ise adli kontrol kararı verildi.
Şanlıurfa'da üst aramasında ve evinde uyuşturucu tespit edilen bir şahıs yakalanarak tutuklandı.
Şanlıurfa'da üzerinde uyuşturucu bulunan şahıs yakalandı. Edinilen bilgiye göre Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri Selahattin Eyyubi Mahallesi ara sokaklarında durumundan şüphelendikleri Ş.Y. isimli şahsı durdurdu. Şahsın üst aramasını yapan ekipler 2 gram metamfetamin maddesi ele geçirdi. Şahsın evinde de arama yapan ekipler yaklaşık 42 gram metamfetamin maddesi daha ele geçirdi. Gözaltına alınan şahıs emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ve Viranşehir temasları kapsamında AK Parti Viranşehir İlçe Başkanlığı'nı ziyaret ederek yaklaşan genel seçimler öncesi çalışmalar hakkında bilgiler aldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, beraberinde Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı Celalettin Güvenç, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Halil Özcan, Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu ve AK Parti Viranşehir İlçe Başkanı Ali Tekin'le birlikte ilçede temaslarda bulundu. AK Parti Viranşehir İlçe Başkanlığı'nda teşkilat üyeleriyle bir araya gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şöyle konuştu.
Bir seçime gidiyoruz. Bu gideceğimiz seçimde de tek bir şey söyleyebilirim ben. Yani bu Cumhurbaşkanlığı seçimi değil. Bu milletin kendi seçimi. Bu milletin geleceğini seçimi. Milletin, insan, çocuklarımızın seçimi. Ve herkes de biliyor ki bu Cumhurbaşkanı belki 100 yılda, 200 yılda yetişmesi mümkün olmayan bir lider. Bunu görmek lazım.
Parti ziyaretinin ardından Başkan Beyazgül ve beraberindekiler daha sonra Viranşehir Kınalıtepe Mahallesi'nde Muhtar İbrahim Batur tarafından düzenlenen buluşmaya katıldı. Şanlıurfa'nın her noktasında sevgiyle gönüllerde buluştuklarını kaydeden Başkan Beyazgül, katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Sevgide buluşuyor, gönüller buluşuyor, kalpler buluşuyor, dostluklar buluşuyor.
Burada olan herkese teşekkür ediyorum. Her tokalaştığımız insan sevgiyle, muhabbetle tokalaştı. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Halil Özcan ise birlik ve beraberliğin, kardeşliğin fotoğrafının Viranşehir'den verildiğini ifade etti.
İşte kardeşlik burada, birlik, beraberlik ve kardeşlik burada. Viranşehir'in mesela tüm resmi burada, Urfa'nın resmi burada. Kürdü, Türk'ü, Arabı kardeşçe, bunları kimse ayıramaz. Ne yaparlarsa boş Allah'ın izniyle.
Biz bu ülkenin kardeşliğinin peşindeyiz. Biz bu ülkenin çocuklarının tırnağına taş değdirmemenin mücadelesini veriyoruz. Ve Allah'ın izniyle bundan sonra da bir daha bu ülkeyi eski hale getiremeyecekler. Allah'ın izniyle yeni bir destanı yazacağız Mayıs ayında.
Değerli izleyenler, Batman'da kömürlükte cesedi bulunan 7 yaşındaki Adara Arslan'ın gözaltına alınan babası boşanma aşamasındaki eşi M.A.'ya acı çektirmek için kızını boğduğunu itiraf etti.
Batman'da dün Beşevler Mahallesi 1306. sokakta meydana gelen olayda halasına ait kömürlükte odun ve kömür çuvallarının altında Adara Arslan'ın cesedinin olduğu ihbarı üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde kız çocuğunun öldüğü belirlendi. Olay yeri inceleme ekipleri kömürlükte inceleme yaparken güvenlik şeridine gelen halası elindeki fotoğrafı göstererek "Çocuk bu değil mi? Ne olur bir kere göreyim" diye ağladı. Adara Arslan'ın cenazesi otopsi için Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin morguna kaldırıldı. Polisin şüpheli olarak aradığı babası Ömer Faruk Arslan, Diyarbakır'dan İstanbul'a hareket halindeki otobüste yakalanıp gözaltına alındı. Eşi M.A.'nın yaklaşık 4 ay önce akrabası da olan Ömer Faruk Arslan'a boşanma davası açtığı ve Batman'a ailesinin yanına geldiği belirlendi. Kente gelen Ömer Faruk Arslan'ın eşinin yakınlarıyla kavga ettiği tespit edildi. Bu olayın ardından İstanbul'a giden Arslan'ın yaklaşık 2 hafta önce tekrar Batman'a gelip ablasının yanında kalmaya başladığı, kızını görmek istediğini ve yakınlarından aracı olmalarını istediği saptandı. Akrabaları aracılığıyla Adara'nın pazar günü babasına teslim edildiği belirlendi. Emniyetteki sorgusunda Ömer Faruk Arslan pazar günü kızıyla gezdikten sonra saat 23 sıralarında ablasının evinin yanındaki kömürlüğe götürdüğünü, burada boşanma aşamasındaki eşi M.A.'ya acı çektirmek için kızını boğarak öldürdüğünü itiraf etti.
Haliliye Belediyesi ekmek nimettir, yeri çöp değildir sloganıyla yürüttüğü bayat ekmek toplama çalışmalarıyla ekmek israfının önüne geçiyor.
Haliliye Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, sosyal sorumluluk bilinci ve ekmeklerin çöpe atılmasının önüne geçmek amacıyla bayat ekmek toplama projesini hayata geçirdi. Ekmek nimettir, yeri çöp değildir sloganıyla uygulanan proje kapsamında 32 merkez mahallede belirlenen noktalara bayat ekmek toplama kutuları yerleştirildi. Vatandaşların bayat ekmeklerini attıkları ve 600'ü bulan bayat ekmek toplama kutularına bırakılan ekmekler günlük olarak ekipler tarafından toplanıyor. Bayat ekmek toplama aracına yüklenen ekmekler hayvanlara verilmek üzere barınaklara teslim ediliyor. Haliliye'de hayata geçirilen bayat ekmek toplama projesiyle günlük 500 kilogram, aylık 15 ton ekmek israfı önleniyor. Öte yandan Temizlik İşleri Müdürlüğü vatandaşların takdirini toplayan ve ekmek israfını önleyen uygulamanın yaygınlaşması için gelen talepler doğrultusunda bayat ekmek toplama kutularını ilçenin birçok noktasına yerleştirmeye devam ediyor.
Van'dan bir haberle devam ediyoruz. Tuşba ilçesinde bir sitenin bahçesinde köpeğin saldırısına maruz kalarak ağır yaralanan çocuk yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Van'da köpek saldırısına uğrayan çocuk hayatını kaybetti. Alınan bilgilere göre olay Tuşba ilçesine bağlı Selimbey mahallesindeki Alpin sitesi bahçesinde meydana geldi. Öğle saatlerinde site önünde oynayan MD isimli çocuk kulağında küpesi olan bir köpeğin saldırısına uğradı. Saldırıda boğazından ve vücudunun çeşitli yerinden yaralanan çocuk olay yerine gelen ambulansla Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralanan çocuk yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Gece saatlerinde minik Mete'nin cenazesini teslim alarak Selim Bey Mahalle Mezarlığı'na defneden Durna ailesi taziyeleri kabul ediyor.
Burada konuşan amca Mehmet Şirin Durna şöyle konuştu.
Canımız yanıyor, içimiz yanıyor. Başka olmasın. Başka canlar yanmasın. Söyleyecek bir şey yok. Gerçek ortada. Devamlı olan bir durum. Yetkililer buna bir çözüm bulsun. Başka canlar yanmasın. Başka meteler gitmesin. Diyecek başka bir şey de bulamıyorum. Oyun oynadığı sırada yaşanmış, aşağı inmiş, sitenin önünde olmuş. Site merkezi bir yerde, öyle çok dışarıda şey bir yer değil, tenha bir yer değil. Sitenin içinde gerçekleşmiş. Köpeğin içeri nasıl girdiğini bilmiyoruz. Yani köpeğin sahibiyle ilgili bir bilgimiz yok. Sahibinin alındığı, içeride olduğu ile ilgili bir bilgimiz var. Kim olduğunu da bilmiyoruz. Yani o konuyla ilgili çok bilgimiz yok ama bir sahibinin olduğunu biliyoruz. Saldırıların olmaması için tedbirlerin almasını istiyorum. Başka canların yanmamasını istiyorum. Başka metelerin böyle hunharca can vermesini istemiyorum. Canımız yanıyor, içimiz yanıyor. Başkasının canı içi yanmasını istiyorum.
Köpeği sahiplendiği belirlenen HK ise polis ekiplerince gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan HK, geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye getirildi. Öte yandan Durna'nın ölümüne sebep olan köpek ise yakalanarak hayvan bakım merkezine götürülmüştü.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş seçim vaatleri arasında yer alan ve devasa bir kampüse dönüşecek projenin müjdesini sosyal medya hesabından duyurdu.
Göreve geldiği 2019 yılından bu yana gerek seçim öncesi gerekse seçim sonrası verdiği vaatleri bir bir yerine getirmeye devam eden Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, ilçenin kaderini değiştirecek ve yapılacak diğer kamu yatırımlarıyla bir kampüs haline gelecek projenin ihalesinin yapıldığını duyurdu. Şanlıurfa Merkez Eyyubiye ilçesindeki kamu kurum kuruluşlarının yer alacağı Akçakale yolu üzerindeki proje içerisinde konferans salonu, gençlik merkezi, kütüphane gibi detaylarda yer alacak. Mimari ve teknik çizimleri Eyyubiye Belediyesi bünyesinde belediye personeli tarafından hazırlanarak güncel fiyatlarla ortalama 3 milyon TL tasarruf edilen projenin hayata geçirilmesiyle ilçedeki diğer kamu kurum kuruluşları da aynı bölgede yer alacak. Vatandaşların resmi işlemlerini yapmak için halen ilçe dışında farklı adreslere gidip gelmesinin önüne geçecek proje tamamlandığında Eyyubiye'de yaşayanlar kamu hizmetlerine etkin ve verimli şekilde ulaşmış olacak.
Şırnak'ın Silopi ilçesinde bulunan Habur sınırı kapısında bir kadın gümrük muhafıza memuru tarafından darp edildi. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Şırnak'ın Silopi ilçesinde bulunan Habur sınır kapısında bir grup ülkeye giriş yaptı. İddiaya göre gruptan bir kadın yanında fazla malzeme getirdiği için ürünlere gümrük muhafaza memurlarınca el konuldu. Bu duruma sinirlenen kadının gümrük memuruna tokat attığı, gümrük memurunun da kadına tokat ve tekme attığı görüntülere yansıdı. Söz konusu konuya ilişkin Şırnak Valisi Osman Bilgin, sosyal medya hesabından Habur sınır kapısında 31 Ocak 2023 tarihinde yaşanan ve sosyal medya hesaplarında yayınlanan görüntülerdeki müessif olayla ilgili olarak valiliğimiz tarafından soruşturma başlatılmış, olaya karıştığı tespit edilen iki gümrük muhafaza memuru açığa alınmıştır ifadelerine yer verildi.
Karaköprü Belediyesi'nin ihtiyaç sahibi vatandaşlara hizmet veren sosyal marketten binin üzerinde aile hiçbir ücret ödemeden faydalanıyor.
Karaköprü Belediyesi sosyal belediyecilik faaliyetleri kapsamında hayata geçirdiği sosyal market projesiyle iyiliğe kurulan köprü olmaya devam ediyor. İlçede ihtiyaç sahibi vatandaşların faydalanması için açılan ve hayırseverler tarafından tedariki sağlanan sosyal markette ihtiyaç sahibi vatandaşların gıda, giyim ve bunun gibi ihtiyaçları ücretsiz olarak karşılanıyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin girişimleriyle ilçeye kazandırılan sosyal markette Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından tespit edilen ihtiyaç sahibi aileler kendilerine verilen kartla kuru gıda, yiyecek, giyim ve bunun gibi temel ihtiyaçlarını herhangi bir ücret ödemeden temin ediyor. Sosyal marketten ilçede tespit edilen 1000'in üzerinde ihtiyaç sahibi aile faydalanırken gelir durumuna göre belirlenen puanlama sistemiyle 1 aylık, 3 aylık ve 6 aylık sosyal yardım yapılıyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, sosyal marketin işlevinin 3 aylara girilmesiyle daha da önem kazandığına değinerek bu markette ihtiyaç sahibi vatandaşlarla hayırseverler arasında bir iyilik köprüsü oluştuğunu dile getirdi.
Elmacı Dede lakaplı Mehmet Yılmaz bahçesinde yetiştirdiği elmaları Barış Pınarı Harekatı'na görev yapan Mehmetçiklere ulaştırdı.
Operasyonlara katılan askerlere elma götürmesiyle tanınan Mehmetçik sevdalısı Yılmaz, bu yıl bahçesinde yetiştirdiği elmaları toplayarak Türk bayraklarıyla süslediği ve üzerine Hedef Kızıl Elma, Barış Pınarı Harekatı, Hakkari Kıran, Pençe Kaplan yazdığı minibüsüyle Mehmetçiğe ulaştırmak için memleketi olan Denizli'den Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine geldi.
Gel peşime.
İzinlerin ardından Ceylanpınar Gümrük Kapısı'ndan Resulayn ilçesine geçen Muhammed Yıldız yanında götürdüğü elmaları Mehmetçiklere, battaniyeleri ise ihtiyaç sahibi ailelere dağıttı.
Bütün hudut birliklerindeki özgür ÖSO'lara, JÖH'lere, PÖF'lere, Dağcı Komando Tugaylarına, operasyon bölgesindeki bütün askeri birimlere kendi bahçemde yetişen elmaları ikram edip onlara bir manevi destek vermek amacıyla yıllardır hedef Kızıl Elma'nın peşindeyim.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki seralarda yetiştirilen dut ve meliya ağacı Suruç ilçesi ve 2. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki refüjlerde toprakla buluşturuldu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün girişimleriyle kurulan ve üretim kapasitesi artırılan Merkez Şehit Nusret Meyve Fidanlığı'yla Akçakale Fidanlığı'nda yetiştirilen fidanlar toprakla buluşturuluyor. Seralarda yetiştirilen ve boylandırılan çam ağacı, çınar ağacı, tesbih ağacı, dut ağacı, gül ve dekoratif çiçekler şehrin farklı bölgelerinde, cadde ve sokaklarda ve refüjlerde toprakla buluşturularak Şanlıurfa'nın yeşil oranı artırılıyor. Yemyeşil bir Şanlıurfa hedefiyle çalışmalarını sürdüren ve kente kazandırdığı park ve meydanlarla şehre nefes aldıran Başkan Beyazgül'ün direktifleri doğrultusunda Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı ekipleri cadde ve refüjlerde kendi yetiştirdiği fidanları dikiyor. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesi Dinlence Mahallesi yol güzergahında 200 adet dut ve tesbih ağacını toprakla buluşturan ekipler, Şanlıurfa 2. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki refüjlere de 200 adet tesbih ağacı dikimi gerçekleştirdi.
Suruç Dinlence Mahallesi Muhtarı Şahin Altın, Başkan Beyazgül'e teşekkür etti.
Yolumuz 1 kilometre olup da 750 metre imarda olduğu için her iki tarafta ağaçlandırma, yeşillendirmek için Sayın Zeynel Bey, Sayın Abdin Bey'le görüştüm, durumu arz ettim. O da Sayın Fadıl Toklar'la yönlendirdi. Sağ olsun, onunla da görüştük. Bugün ağaçlandırmaya başladık. Toplam 750 metreden 200 tane ağacımız 6 metre şer arayla yeşillendirmeye başladık. Bu konuda Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisine çok sağ olsun, var olsun.
Kahraman Türk Komandosu Kış Tatbikatı 2023 çerçevesinde gerçekleştirilen faaliyetleri başarıyla icra etmeye devam ediyor.
Zorlu şartlar altında görevlerini başarıyla icra eden Türk Komandosu bu sefer de hünerlerini Kış Tatbikatı 2023'te gösteriyor.
Baş döndüren yerlere! Baş döndüren yerlere! Engel tanımaz aşarız! Engel tanımaz aşarız!
Milli Savunma Bakanlığı ise tatbikat çerçevesinde komandolara ait görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı.
Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum!
Milli Savunma Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen paylaşımda korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri, yuva yaptık göklere, baş döndüren yerlere. Komandolarımız hazır, daima hazır. Kış tatbikatı 2023 başarıyla devam ediyor ifadelerine yer verildi.
Hazır! Daima hazır! Kim? Komando! Komando! Ölmez! Vatan! Ölmez! Dikkat! Allah Türk komandosunu korusun! Sağ ol!
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrardan karşınızda olmak dileğiyle, hoşçakalın.